Hakim Bey, bu iddiayla ilgili bir şahidim daha var. İddia makamının başka sorusu yoksa eğer çağırmak isterim. Aynı dönemden gardiyan Hüseyin Kıran. Hüseyin Bey, Umut Soydere intihar ettiği tarihte cezaevinde gardiyandınız. Bu konuda bildiklerinizi mahkemeyle paylaşabilir misiniz? Rahatsız olduğunuzu biliyorum. Bildiklerinizi söyleyin yeter. Siz konuşursanız eğer adalet yerini bulacak. Tekrar soruyorum. Umut Soydere nasıl öldü?
Umut intihar etti. Bir kutu ilaç içti, öldürdü kendini.
Emin misiniz?
Eminim.
Hüseyin, ben bir ağrı kesici isteyeceğim hemşireden. Seni iki dakika yalnız bırakacağım, tamam mı?
Ne oldu? Sen misin?
Sürpriz.
Ben de gördüm onun yardım etmeye çalıştığını. Sait abi ona hiçbir şey yapmadı.
Ne oldu Hüseyin? Bulamaz mıyım sandın seni?
Hemşire.
Beni aradın. Peşindekilerin kim olduğunu biliyorum dedin. Öt bakalım şimdi. Kimmiş onlar? Umut Soydere. Bu isimle bir alakası var mı? Ya. Her şeyi çözerim ben. Her şeyi. O çocuğun ailesi değil mi? Peşimde. Ama sana bir görev insan evladı. Yarın bir mahkeme var. Sait'i açmışlar. Umut'un intiharından bahsedecekmiş sayın savcı. Bizden başka bir tek sen biliyorsun o mevzuyu. Bir tek sen gördün nasıl mefta ettik o çocuğu. Ama öyle demeyeceksin tabii. Ne diyeceksin? İrfan'la Sait suçsuz diyeceksin. Ben gördüm. Çocuk intihar etti diyeceksin. Diyeceksin mi?
Siz yaptınız. Hemşire.
Demezsen ne olur sana onu söyleyeyim o zaman. Hatta söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Sana.
Öldürecekler beni baba. Ne isterlerse yapacakmışsın. Yoksa annemi de beni de öldüreceklermiş.
De bakalım. Son kararın nedir Hüseyin Efendi?
Ne diyorsan onu söyleyeceğim. Bırak kızım.
Mahkeme bitsin bırakırım. Ha bir de mahkemede şunları da söyleyiver. Sait abi benim bu hayatta tanıdığım
En disiplinli memurdur. Ona iftira atıyorlar. Ben şahidim onun nasıl... nasıl merhametli bir idareci olduğuna.
Bu kadar.
Başka soru yoksa çıkabilirsiniz. İddia makamının başka tanığı var mı?
Yok hakim bey.
Gereği düşünüldü. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince sanık Sait Kanam'ın iddia edilen suçu işlediğine dair kesin ve şüphe götürmez bir kanaat oluşmamasından ve buna bağlı olarak yeterli delil olmaması nedeniyle beraatine karar verilmiştir.